Nihayet geldik çarpım sembolüne. Buraya kadar söylemeye çalıştığımız toplam sembolüyle ilgili örnekler yeterli sayılabilir ama bolca örnek çözülerek akılda kalması sağlanabilir. Çarpım sembolünde de aynı işleri yapacağız ama çarpım üzerinden yapacağız. Çarpım sembolü birden n'e kadar a'ların çarpımı bu şekilde yazılır ve buradaki n tane sayının çarpımını pi dediğimiz Yunanca'daki çarpım sembolüyle gösteririz. İndislerimiz birden n'e kadar A K'ları teker teker çarpıp çarpıp yapacağız. Bir daha görelim. Pi ile göstereceğiz. N tane ardışık n indisi için birden n'e kadar n tane ardışık n indisi için A bir, A iki, A üç, A n'in çarpımı. Hemen örnekleyelim. birden ona kadar bunları çarpacakmışız. Çarpalım. Ben bunu bir yazdım, çarptım, iki yazdım, çarptım, üç yazdım, dört yazdım, çarptım, çarptım, on yazdım. birden ona kadar sayıların çarpımı neydi? on faktöriyeldi. on faktöriyel olarak bulmuş olacağız bu sorumuzun cevabını. Bir başkası birden yirmiye kadar arda arda yazıp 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 bunları çarpacakmışız. bir yazalım. K yerine bir yazarsak iki bölü üç olur burası. iki bölü üç çarpı K yerine iki yazarsak üç bölü dört olur burası. üç bölü dört. Zaten yukarıların iki, üç diye devam ederek artacağı, aşağıdaki paydanın üç, dört vesaire diye artacağı belli. Bir tane daha yazsaydım demek ki dört bölü beş. Böyle devam etseydim en son yirmiyi yapıştırsaydım yirmi bir bölü yirmi iki. yirmi bir bölü yirmi iki olacak şekilde hesabını yapmış oluruz. üçler, dörtler, beşler vesaireler, yirmi birler gidecekler. Yukarıda iki kalacak, aşağıda yirmi iki kalacak. iki bölü yirmi ikiden cevabımız bir bölü on bir olacak. Formül yok, bir şey yok. Bir başka örneğimiz k kare eksi on k işleminin sonucu kaçtır? Cevap veriyorum. Cevap sıfırdır. Nereden biliyorsun kardeşim? Şuradan. Şurası k çarpı k eksi on ya. Ben buradaki pi üçten yüze kadar dediğimde üçten itibaren şurada değerleri yazsam üç çarpı onun on eksi. Ondan sonra çarpı işte dört çarpı onun on eksi diye gittiğim zaman ben böyle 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 gittiğim zaman üçten yüze kadar ardışık birer birer giderken arada on çarpı ondan on çıkar ifadesi yok mu? on çarpı sıfır çarpı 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 diğer şeyler. Yani sıfır çarpanı varsa arada bir tanesi sıfır oluyorsa ki onda oluyor. K yerine on verdiğimde oluyor. K yerine on verdiğimde on çarpı sıfır oluyor. O da arada bir yerde var. sıfır çarpanı var. Bu bütün çarpımın sonucu da ne olmuş oluyor? sıfır olmuş oluyor. Yani böyle sorularda karşımıza geldiğinde şu içerideki çarpanlardan birini sıfır yapan burada bir indis varsa neticede o indis içeride sıfırı getireceğinden bütün hepsinin çarpımı sıfır olacak. Ona dikkat edeceğiz. Bir tane daha. K'larımız birden n'e kadar gidecekler. üç üzeri K'ları hesaplayacağız. Ben hemen buraya hesaplasaydım. Yani üç üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı üç üzeri üç çarpı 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 üç üzeri n değil mi? Evet. Hemen şuraları üç üstünde bir artı iki artı üç artı vesaire artı artı n yazamıyor muyum? üç üzeri otuz altıyı yazdım. Gerçekten bu çarpım sembolünü açtım.
üç üzeri bir şeyler var. O bir şeylerin hepsini toplasam birden n'e kadar toplam var. Dolayısıyla birden n'e kadar toplam olan şu tepedeki ifademiz n çarpı n artı bir bölü iki eşittir üç üzeri otuz altı. Yazdım mı yazdım. Tabanlar üç mü üç. Yani bunlar aynıysa şunu şunu eşitleyeceğim. Şurada eşitleyeyim. N çarpı n artı bir bölü iki eşittir otuz altıdır. N çarpı n artı bir eşittir yetmiş ikidir. Bunu daha fazla uğraşmaya gerek yok. Şunu sekiz. Bu da onun bir fazlası seçildiğinde sekiz çarpı dokuz yetmiş iki yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki n kaçmış? sekizmiş. Bu şekilde deneyerek bazen soruları çözebiliriz. Dolandırmaya gerek yok. Şimdi çarpım sembolünde, çarpım sembolünde burada K'lı bir şey yoksa, yani K indisine göre değişkenlik söz konusuyken burada K'lı bir şey yoksa bu sabitlerin tek tek çarpımı C üzerine getirecek. Birinci için C çarpı, ikinci için C çarpı, üçüncü için C çarpı çarpı çarpı, n'inci için C, C üzerine getirecek. Bunu böyle bileceğiz. Sorularda göreceğiz birazdan şimdi bunu. Birden n'e kadar C çarpı A K'lar varsa, C başta bir sabit sayı olaraksa onu dışarıya şöyle çıkarabilirim. C üzeri n şeklinde çıkarırım. İçerideki çarpımı yaparım. Yine P'den n'e kadar C varsa onu da dışarıya şöyle çıkarabilirim. Geri kalan çarpımı yapabilirim. Bu tabi böyle havada kalabilir biraz. Örnekleyelim. Bunun Türkçesi şudur kardeşim. Kaç tane K'mız var bizim birden beşe kadar? Kaç adet K var? bir, iki, üç, dört, beş. beş adet K var. K bir için, K iki için, üç için, dört için, beş için. Yani üç üzeri beş. Kaç tane K var? beş. üçün tepesine kuvvet olarak gelecek. Formül olarak da ezberleyen olabilir. Geldik buraya. Ben şimdi bu soruyu iki çarpanında K artı bir yazsam. Tamam. Şurada iki sabit sayısı var mı? Var. Şurada K'lı değişkenli bir şey var mı? Var. Şu iki sabit sayısından kaç adet gelecekmiş? dokuz tane. Onu dışarıya çıkarırım. Çarpı çarpım sembolü K eşittir birden dokuza kadar. Ne kaldı? K artı bir. Birinci hareketim ikiyi dışarıya, yani çarpım sembolünün önüne getirmekti. Birinci hareketim iki üzeri dokuzu öne getirmekti. Şimdi şu hareketi yapacağım. Buraya birden itibaren başlayıp çarpacağım. iki üzeri dokuz dursun. K yerine bir versem bir, bir daha iki çarpı. K yerine iki versem iki, bir daha üç çarpı. üç versem üç, bir daha dört çarpı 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 çarpı. dokuz versem dokuz, bir daha on. Şu altını çizdiğim yer bir olsa da olmasa da başlangıçta çarpmada etkisi eleman. Şu altını çizdiğim yer on faktöriyel mi? Evet, burası on faktöriyel. O zaman bu sorumuzun cevabı on faktöriyel çarpı iki üzeri dokuz.
Bu sorumuzun olmadı. Düzgün yazalım. Cevabı bu. iki üzeri dokuz çarpı on faktöriyel. Bir başka soru. Güzel. Logaritmalı. Şurada üç sabit sayısı var. üçten altmış ikiye kadar altmış terim var mı? Var. P bir ve P iki için değer yok. P bir ve P iki için iki değer yok. altmış iki tane değerin ilk ikisi yoksa altmış değer var. Şu üç sabit sayısından altmış tane var. Çarpı, şimdi bunu yapacağım. P eşittir üçten altmış ikiye kadar logaritma P artı bir tabanında, P artı bir tabanında P artı iki. üç üzeri altmış çarpı. Şimdi ben şurayı hesaplıyorum. Şurayı hesaplıyorum. P yerine üç versem, P yerine üç versem şurası dört, burası beş olur. Logaritma dört tabanında beş çarpı P yerine üç vermiştim. Şimdi bir artıyorum, dört vereceğim. P yerine üç vermiştim. Şimdi dört vereceğim. dört verirsem burası beş, altı. Yani logaritma beş tabanında altı çarpı görüldüğü zaten mesele beş, altı diye gidecek. Mesela bir sonraki hareketim şu olacakmış. Böyle devam edersem son hareketime bakayım ben şimdi. En son kaç yazıyormuşum? altmış iki. En son kaç yazıyorum? altmış iki. altmış iki buraya altmış üç yapar, buraya altmış dört yapar. Yani logaritma altmış üç tabanında altmış dört olur. Logaritmadan söylediğimiz şu log beşler, log altılar böyle gidiyordu. Şu baştaki üç üzeri altmış duruyordu. Şurada logaritma dört ve altmış dört kaldı. Biri tabanda, biri de burada. Evet. Logaritma dört tabanında altmış dört. altmış dört dördün kübüdür. üç üzeri altmış çarpı logaritma dört tabanında dördün üçüncü kuvveti. Buradaki üçüncü kuvvet başa çarpan gelir. üç üzeri altmışın yanına üç çarpanı gelir. Orada ne kalır? Logaritma dört tabanında dört kalır. Şu zaten birdir. dört tabanında dördün logaritması. Aynı sayıların logaritması bir. Şu balon bir yazmaya gerek yok. üç ile üç üzeri altmışı çarpsam üç üzeri altmış bir. Oldu mu? Oldu. Biraz ben anlatıyorum diye debeleniyorum sanki ama bakarak da çözülebilir bazı hadiseler. Ayrıntılı yazmaya, neyin nereden geldiğini göstermeye çalışıyorum. İnşallah anlaşılıyordur. Dedikten sonra geldik çarpım sembolünün özelliklerine. Çarpım sembolü çarpmaya bölmeye dağılır. Şuradaki çarpımı yapacağıma ayrı ayrı A K'ları çarparım, B K'ları çarparım. Şuradaki bölmeyi yapacağıma ayrı ayrı üstün altın bölmesini yaparım. Payda yani alt tarafa gelecek olan B K çarpımları sıfır olmayacak. Örnek. Bunları yan yana çarpabilirim. Yani ben şu soruyu şöyle yapabilirim kardeşim. Şurası K eşittir birden beşe kadar iki üzeri K'ları çarp. Sonra şurası K eşittir birden beşe kadar K'larını yan yana yaz, çarp. Şu biri yaz, ikiyi yaz, üçü yaz, dördü yaz, çarp demek. Güzel. Şurası iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş çarp. Tamam. Şurası beş faktöriyel çarpı. Şurası ise iki üstündeki bir, iki, üç, dört, beşin toplamı. Tabanları iki çarpım durumunda var. Yukarıdaki yani şurası iki üzeri bir artı iki artı üç artı dört artı beşin toplamı. O da iki üzeri on beş toplarsam. Yani demek ki iki üzeri on beş gelecek. Cevabımız şu olacak. beş faktöriyel beş faktöriyel çarpı iki üzeri on beş olacak. Bir tane daha. Biz şimdi bu soruda da şenlik var. K kare eksi bir bölü k kare eksi dördü şöyle çarpanlara ayırsam. Şuradaki çarpım sembolü dursa. dörtten yirmiye kadar k eksi bir, k artı bir bölü k eksi iki, k artı iki diye yazsam. Onları yazdıktan sonra k'lar dörtten yirmiye kadar k eksi bir bölü k eksi iki çarpı k'lar dörtten yirmiye kadar k artı bir bölü k artı ikiyi alsam. İlk önce şunu hesaplasam. Şurayı hesaplayalım. Sonra da şunu hesaplayalım. Onu da buraya hesaplayalım. Bunlar da çıkmasalar evet. K yerine kaç yazıyorum ben şimdi? dört. dört yazsam ben buraya üç bölü iki olur. üç bölü iki çarpı. K yerine dört yazdım, beş yazayım. beş. beşten bir çıkar. dört bölü üç. Aşağısı üç olur. Aşağıdaki üç güzel olmadı. Şu iki, şu üç çarpı çarpı. Demek ki bu üç dört diye devam edecek. Bu iki üç diye demek ki bir sonrası beş bölü dört. Çarpı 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 gidecek. En son yirmi yazsam yirmiden bir çıkar. yirmi yazsam yirmiden bir çıkar. on dokuz bölü on sekiz. Çarpı. Şimdi onu da kırmızıyla yazalım. Burası bitti. Gerçekten sadeleşmeler gözükmekte orada. Şimdi K yerine dört yazıyorum. Burası beş bölü altı şeklinde olur. beş bölü altı. Çarpı K yerine dört yazmıştım. beş yazayım. beş yazayım. altı bölü altı bölü yedi. Bu da belli oldu. Yukarısı beş altı diye artacak. Paydası yani aşağısı altı yedi diye yedi bölü sekiz vesaire vesaire. En son terimini bulayım. Bir sürü çene çaldıktan sonra yirmi yazayım. yirmi bir bölü yirmi iki olur. yirmi bir bölü yirmi iki olur. Şimdi olayı bitirdik. Şu üçler, dörtler, beşler vesaireler gider. Buradan on dokuz bölü iki kalır çarpı. Şu altılar, yediler vesaireler yirmi bir gider. beş bölü yirmi iki kalır. beş kere on dokuzu çarpsam doksan beş yapar yukarısı. Pay kısmısı bölü kırk dört. iki kere yirmi iki yapar. Bu sorumuzun cevabı bu. Ne yaptım? Çarpanları ayırdım. Ayırdıktan sonra şu çarpı bu. Hem bölme de yapmış oldum hem de çarpım da göstermiş olduk.